Bir seyircimiz demiş ki Eyüp Dursun, biz Türkler Çinlileri sevmez. Neyse öyle demeyelim, seviyoruz diyelim.
Buyurun işte.
Biz evet. Türkler hani pek aramız iyi değil hani öyle güzel. Koreli ve Japonlara kin ve düşmanlık gütmeyiz. Bunun illaki geçmişle alakalı bir hikayesi vardır. Bu hikayenin başı da sonu da acaba tarih sayfalarında yazılmış mıdır diye sormuş.
Evet. Ee, özellikle efsanelerde var.
Vallahi ben üniversitede bu konuda araştırma yapmak <laughs> istedim. Yani bir alan araştırması. Ha. Halk, halk kesiminde, entelektüel kesimde değil, halk kesiminde. Ama kolay bir şey değil, maalesef başaramadım. E şimdi bir evinizi kiraya vereceksiniz. Çinli geldi, Amerikalı geldi, diyelim işte e, Rus geldi, <laughs> Japon geldi.
Fıkra gibi.
Kime kiraya verirsiniz? Çok basit bir şey bu.
Japon'a mı? Hmm.
Çünkü Japon,
Öyle mi bak kameraman arkadaşı öyle mi? Ne diyorsunuz? Ha? Öyle mi? Evet diyorlar bak. <laughs> Ha.
çünkü güveniyor, güveniyor. Evet. Bakın bir kere dürüstler, adab muaşerete son derece dikkatliler. Ya bunlar çok önemli. E, güveniyorsunuz, seviyorsunuz. E, öbürlerine o kadar güvenmiyorsunuz. Yani bu bir hakikat, bunu şey yapamayız. E, tamam biz dünyada sulh taraftarıyız ama yani bu e, gönülden bağlılığa gelince e, ben bunu sırf Ertuğrul gemisine bağlayamıyorum. Yani bu çok derin bir e,
Ama zaten
Daha eski, şöyle
şey.
Ertuğrul
Bu
de,
Fırkateyn'in de
derin bir bağlılık.
mesela Dede Korkut e, ile Dede Korkut hikayeleri ile e, Japon masalları arasında karşılaştırmalı çalışmalar var.
zaten... Hı hı.
Baktığınızda adeta birebir uyumlu bir şekilde benzeşiyor.
İşte onlar hep şey ama eski Türk inançlarıyla bağlı, evet şeyler.
Evet, örtüşüyor. Dolayısıyla yani rotamız farklı olsa da genetik olarak bunlar devam ettirilmiş. Anadolu'ya gelen Türkler de bu özelliklerini İslam'a girdikten sonra da, İslam'ı kabul ettikten sonra da sürdürmüşlerdir.
Siz Kırşehir'de Japon bahçesi olduğunu biliyor muydunuz?
Evet.
Ee, Kaman ilçesi Çağırkan beldesi Kalehöyük Kazı Evi'nin yanındaymış. Japonya Orta Doğu Kültür Merkezi tarafından Altes Prensi Takahito Makisa'nın Kalehöyük kazılarını başlatması anısına bölge halkına e, böyle bir e, alan oluşturulmuş. Japonya sınırları dışında bulunan en büyük botanik bahçeymiş.
Evet.
Japonya sınırlarında oluşturulan en büyük botanik bahçe. Bence bu çok kıymetli.
Çok güzel.
Çünkü botaniğe acayip önem veriyorlar. Zaten mesela orada çiçekler falan hep...
Tabii çünkü ağaç kültü var.
Evet, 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 evet.
Tabii, gayet tabii.
Ve tapınaklarında da hep böyle yeşil, yeşil, yeşil. Bak böyle bunlar çok değişik tabii. Bu, bu tür bizde yok.
Ya çiçeği bilemeyeceğim ama ağaca karşı müthiş bir şeyleri var tabii ki.
Krizantem, kasımpatı, işte şey zaten imparatorluk mührü. Bu arada sevgili seyircilerimize sorduğumuz sorulardan bir tanesi de e, büyük krizantem nişanı ki onların en yüksek e, nişan ve bu isimle veriyorlar.
Hangi e, sultana vermişlerdi, hangi padişah zamanında kime vermişlerdi diye. Kocaman kocaman şunlara bak, şunların güzelliğine bak. Seviyorlar ya böyle bahçeleri falan. Bir de ben şeyi çok seviyorum. Onların o resim sanatı var ya, ukiyo-e, o Hokusai falan çok hoşuma gidiyor. Hiroshige, bayılıyorum. Neyse.
Evet.